Brawl Stars ama çalıya girmem yasak. Hadi başlayalım. Evet, biraz zor olacak ama zaten az çalı var. Bence bunu başarırız. Burada yük var. Şu yükü alalım hemen. Burada da bo varmış. Hemen şu yükümüzü aldık. Çok güzel. Çok güzel. Evet, şu boğuyu bir darlamam lazım. Bo gel buraya. Boğuyu almam lazım. Bo gel. Sana bir tane daha vurabilir miyim? Hayır hayır. Öleceğim öleceğim. Dur dur dur. Gelme. Edgar geleceksen vallahi koyarım ulti. Hayır hayır hayır. Griff sakın Griff. Griff sakın gelme ya. Burada Edgar'ı aldık arkadaşlar. Herkes şu an yüklere doluyor. Şöyle Griff'e bir tane vursam. Bir tane Griff'e vurabilir miyim? Tamam, ultiyi doldurdum. Maisie geliyor. Kaçmam lazım. Maisie gelme sakın. Maisie. Tamam, bu zaten maalesef öldük. Bir dahaki